Evet, bugün Yargıtay Galatasaray'ın yasadışı bahis reklamıyla mahkemenin verdiği takipsizlik kararını bozdu. Bundan sonra süreç nasıl işleyecek? Yargılanmalarda neler çıkacak? Yasadışı bahis reklamından para alındı mı, alınmadı mı? Bunların hepsi ortaya çıkacak. Bunu göreceğiz. Vallahi önümüzdeki günler bayağı hararetli geçecek. Bu belli. Ayrıyetten Galatasaray Spor Kulübü'nün eski ikinci başkanı ısrarla gözaltında olduğu sürede telefon şifresini vermemekte ısrar ediyor. Ve telefon şifresini vermediği gibi Ankara'dan da savcıya büyük baskılar varmış. Yani almayın telefon şifresini, elinizdeki delillerle dosyayı kapatın, salıverin. Acaba o şifreyle birlikte hangi belgeler telefondan çıkacak? Çünkü daha 10 gün önce Galatasaray için Osimhen'e 2,5 milyon euro gibi bir bağış yapacağını beyan etti bu adam. Belki de o 2,5 milyon euronun geldiği yerler belli olacak. Bekleyip göreceğiz.